Üçüncü kez soyulan iş yeri sahibi hırsızı yakaladı, evire çevire dövdü. Görüntüler İstanbul Esenyurt'ta kaydedildi. Bisikletli bir hırsız içeride kimsenin olmadığı dükkanın önüne geldi. Etrafı dikkatlice gözetledikten sonra iş yerine girdi. Tam telefonları elini uzatmıştı ki iş yeri sahibi içeri girdi. Hırsız neye uğradığını şaşırdı. Hırsızı yakasından tutan iş yeri sahibi standın arkasına götürdü. Başladı dövmeye. İki ay içinde üçüncü kez soyulan iş yeri sahibi sinirlerine engel olamadı. Hırsızı döverken dışarıdan görünmemesi için kepenkleri indirdi. Kepenklerin açılmasını fırsat bilen hırsızsa kayıplara karıştı.